üç yüz altmış Fit Esenyurt Beylikdüzü'nden hepinize merhaba. Yine birlikteyiz. Bayramdan önce görüşmüştük, uzun bir ara verdik. Bugün birlikte sizinle e, Magic Roll'u tanıtacağız. Nedir bu Magic Roll? E, çok sevgili Demet Akalın'ın da dediği gibi her eve lazım, bundan bir tane de bizim eve gönderin demişti kendisi. Öyle bir alet Magic Roll. E, dönen bir tambur düşünün, dönen bir merdane. Döndükçe vücudunuza masaj yapıyor. O kadar tatlı bir masaj yapma tekniği var ki. Ama bu masajı yaparken birincisi sizi rahatlatıyor, kaslarınızı gevşetiyor spordan sonra. İkincisi o çok sevdiğimiz, bizimle devamlı her daim birlikte olan selülitlerimiz ve çatlaklarımızda yüzde seksene yakın iyileşme sağlıyor. Üçüncüsü metabolizmamızı hızlandırıyor ki belli bir yaştan sonra artık metabolizmamız yavaşladığı için hareketlenmesi lazım. Dördüncüsü ödem atmamıza yarıyor. Beşincisi de özellikle bağırsak problemi olan bayanlar, biz bayanlar için birebir bir alet. Nasıl bir fonksiyonu var? Döndükçe dedim ya, masaj yoluyla size terapi yapıyor. Hangi bölgelerde çalışabiliyoruz? Göğüs kafesi, kafa hariç ayak altından başlayarak sırtımıza kadar bütün bölgelerde çalışıyoruz. Neden ayak altı? Özellikle ayak altında çalışmamızın bir sebebi vücudumuzdaki yedi çakranın en önemli çakralarından bir tanesinin ayak altından geçmesi. Ayak altında çalıştıkça vücudumuzdaki ağrı eşiklerini aza indiriyor, ağrıyı düşürüyor ve rahatlamanıza sebep oluyor. Sırtta da özellikle küçük bebeği, küçük çocuğu olan anneler için birebir bir alet. Sırta geldiğimizde de size tatlı tatlı masaj yaparak önce kulunçlarınızı açıp sonra da rahatlamanızı sağlıyor. Ee, peki sadece bayanlar için mi? Hayır. Erkeklerin aslında çok küçümsediği ama sonradan tanıştıktan sonra da çok sevdiği birebir alettir Vaku Magic. Şey, sorry, e, çok özür diliyorum. Magic Roll. Ne yapıyor? Özellikle karın bölgesinde, bel bölgesinde, iç bacak ve bacakta inanılmaz incelmeler sağlıyoruz. Dönme şekliyle birlikte aşağı ya da yukarı dönerek, sağa ya da sola pozisyon değiştirerek hangi bölgenizde problem varsa onunla özellikle çalışıyoruz. İç bacak bizim genelde bütün Türk kadınlarının problemli olduğu bölgelerdir. Göbek bölgesi ve yan bölge hem erkeklerin hem de bayanların e, sıkıntılı olduğu bölgeler. Burada inanılmaz sonuçlar alıyoruz. Size masaj yoluyla dönerek, döndükçe ısı da vererek infraredin de etkisiyle yağ yakmanızı, Sıkılaşmanızı ve incelmenizi sağlıyor. Küçücük bir alet ama birçok fonksiyonu var. on beş dakika boyunca bu alette çalışarak istediğimiz sonucu elde edebiliyoruz. Betül Hanım, benim kilo vermekle, yağ yakmakla ilgili bir sıkıntım yok diyorsanız sizi Magic Roll'la tanıştırabiliyoruz. Magic Roll sadece başlı başına çalışarak on beş dakika ya da otuz dakika boyunca vücudunuzda masaj yoluyla terapi yaparak minimum on santim, maksimum kırk santim kadar incelme elde ettiğiniz sonuçlar var. Sonuçlarınıza Instagram adresimizden bakabilirsiniz. Biraz daha yaklaşırsak nasıl çalışıyor diye bakalım. Gördüğünüz üzere bu şekilde dönerek içerisinde infrared'in de etkisiyle hem sıcaklık veriyor hem de dönüş şekliyle sizin sıkılaşmanızı ve incelmenizi sağlıyor. Dediğim gibi on beş farklı pozisyonda, çeşitli yöntemlerde, çeşitli şekillerde çalışabiliyoruz. Toplamda da on beş dakika ya da otuz dakika bir çalışma elde ediyoruz. Neden on beş dakika ya da otuz dakika? Eğer Vaku Magic'le başladıysanız on beş dakika öneriyoruz. Çünkü Vaku zaten yorucu bir alet, arkasından dinlenmeniz için. Ama yok, sadece sıkılaşma, incelme istiyorum diyorsanız da otuz dakikada istediğiniz sonucu alabiliyorsunuz. Az önce de söylediğim gibi küçük ama mucizevi bir alet. Her evde köşe koltuğumuzun yanında olması gereken bir alet. Her evde olmadığı için ne yapıyoruz? üç yüz altmış Fit Esenyurt'a geliyoruz. Bu cihazı birebir deneyimliyoruz. Bugünlük hepinize hoşça kalın diyorum. Bir sonraki seansımızda yine görüşmek üzere.